Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. En baştan söylemek istiyorum. Anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben kendi yaptıklarımı, yazdıklarımı, çizdiklerimi, kendi düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum. Ee, bu konuda bu konuda neden bahsetmek istedim? Sosyal medya üzerinden çok fazla mesaj gelmeye başladı. Altın veya gümüş aldık. Altın düştü, zarardayız ya da yeteri kadar çıkmadı. Dolar aldık, zarar ettik. Paramız azaldı ya da Bitcoin çok yükseldi ya da düştü. Acaba altını bozdurup Bitcoin'i mi alsak ya da yatırım fonu mu alsak? Hepsinden mi alsak vesaire gibi gibi arkadaşlar. Burada yatırımın en temel kurallarından biri olan yatırım sepetini düşünmemiz lazım. Arkadaşlar örnek vermek gerekirse, örneğin bin liranız var. Miktar önemli değil burada. Bu miktarın hepsiyle altın ya da hepsiyle fon almak mı gerekir? Ee, yani paramızın tamamını tek bir yatırım aracına bağlama, bağlamak mı gerekir? Kesinlikle hayır arkadaşlar. Peki ne yapıyoruz? Sizin uygun gördüğünüz dört beş farklı yatırım aracına bunları dağıtıyoruz. Bunu neden yapıyoruz arkadaşlar? Çünkü piyasayı hiç ama hiç kimse tam olarak bilemez ve tabii ki buna siz de dahilsiniz, ben de dahilim arkadaşlar. Ee, o yüzden bir yatırım aracından zarar edip bir diğerinden kar elde edebiliriz. Yani ortalamasına bakmamız gerekiyor. Zaten <clears throat> yatırımlarını orta ve uzun vadede e, yaptığınız sürece çok da zarar etmemiş oluyoruz arkadaşlar. Ancak yine de bir e, <clears throat> yatırımın yüzde on e, artabilir. E, diğer bir yatırım yüzde beş artabilir. Bir diğer yatırım eksi yüzde beş getiri sağlayabilir. E, diğeri yüzde kırk getirebilir. Ortalamasını alırsak kırk beş elli yapar arkadaşlar. Yani eksi beş getirimiz böylece bizi üzmemiş olur. Ee, örneğin Yatırım fonlarında risk değerleri vardır. Bunlar bir ile yedi arasında değişiklik gösterir arkadaşlar. Daha önceden e, beni takip edenler bilebilir. Ancak e, her gün yeni yeni e, takipçilerimiz e, kanalımıza geliyor. Teşekkür ediyoruz hepsine. E, onun için e, bu bilgileri de sık sık e, güncelliyorum. Dediğim gibi e, bu fonların riskleri bir ile yedi arasında değişiklik gösteriyor. En düşük riskli olan fonlar e, bir, en yüksek olanlar ise yedidir arkadaşlar. E, bunlar arasında bile yatırım, yatırım e, risklerinizi kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yine tekrarlıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir ama örnek olsun diye söylüyorum. Ben yatırımlarımın bir kısmını fiziki olarak, yani fiziki altın veya gümüş vesaire ediniyorum. Bir kısmını az, çok az bir kısmını döviz, bir kısmını da fonlar olarak değerlendiriyorum. Bir kısmını da nakitte tutuyorum arkadaşlar. Çok az bir kısmını. Çok ufak bir kısmında Bitcoin'de değerlendiriyorum. Yalnız e, <clears throat> diğer coinleri asla e, değerlendirmiyorum. E, sadece Bitcoin diyorum. Evet. E, benim kanalımda yatırım fonları ile ilgili e, dört beş dakikalardan e, oluşan yatırım fonları var arkadaşlar. E, isteyenler bunları bir izleyebilir. E, yaklaşık yirmi tane yatırım fonu var. Yatırım fonların eğitimi var. E, bunlar dediğim gibi küçük küçük dört beş dakikalardan oluşan e, eğitim videoları. E, bunları seyrederseniz fonlarla ilgili mutlaka e, genel bir bilgi sahibi olursunuz arkadaşlar. Örneğin ben sadece altın ve gümüş alsaydım veya sadece Bitcoin veya sadece yatırım fonu alsaydım çok daha riskte olurdum arkadaşlar. Yine örneğin Bitcoin çok riskli bir yatırım aracı olduğu için çok daha az riskli olan yatırım fonları ile e, bunu dengelemeyi e, öneriyorum arkadaşlar. Ben de bu şekilde yapıyorum. Sepet mantığı çok önemlidir ve gereklidir arkadaşlar. Biz Türk kültüründe genelde belli şeylere odaklanıyoruz. Birisinden duyarak hemen o yatırım aracına tüm paramızı bağlıyoruz. Ancak dünyadaki gelişmeleri kimse tahmin edemiyor, edemez de. E, videonun başında söylediğimiz gibi e, hatırlayalım. Çok yakın bir zamanda birden Covid diye bir şey yaşadık. Tüm dünya ekonomisi bir anda yerle bir oldu. O yüzden risklerimizi azaltmamız için mutlaka sepet yapmalıyız arkadaşlar. Ve unutmadan ekleyeyim, bir miktarda nakitimiz olsun. Bunun T L olmasına gerek yok. Ancak likiti, yani nakite dönüştürme hızı yüksek olan bir şeyde tutun mutlaka. Evet, hangi yatırım aracı düşer, hangisi yükselir? Hiç takılmayın arkadaşlar. Bugün dolar yükselir, yarın altın, bugün e, Bitcoin düşer, yarın döviz artar vesaire. Siz eğer bir sepet yaparsanız e, bunları, yani risklerinizi e, minimize etmiş olursunuz. E, gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Çok karışık olduğunu da düşünmeyin. Kısaca bütün yumurtaları aynı sepete koymak, o sepeti düşürdüğümüzde tüm yumurtaların kırılması anlamına gelir. Ancak bu sepetleri ayrı ayrı e, koyarsak, yani bu sepetlere o yumurtaları ayrı ayrı koyarsak bir sepet düştüğünde diğerleri sağlam kalacaktır arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ee, kanalıma destek için abone olmayı ve e, tanıdıklarınızla, sevdiklerinizle e, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. E, çok önemli diye düşünüyorum. Yatırım e, özellikle şu zamanlarda, bu zamanlar mutlaka bir süre sonra düzelecek ama tekrar bozulacak. Piyasalar hep böyledir arkadaşlar. Bir bozulur, bir düzelir. İşte buna e, aslında boğa e, piyasası e, deniyor ekonomide. Boğa piyasası olduğu zaman bütün fiyatlar, hemen hemen bütün fiyatlar yükselir ve ayı piyasası e, dediğimiz e, durumda da bütün fiyatlar neredeyse, hepsi değil ama çoğu birdenbire düşer. E, bu şekilde piyasalar sürekli inişler çıkışlar halinde ilerlerler arkadaşlar. Ama biz e, düzenli bir şekilde e, işte neye yatırım yapıyorsak, nelere yatırım yapıyorsak düzenli bir şekilde haftalık ya da aylık fark etmez. E, bu yatırımları yaparsak mutlaka ortalamasından e, bir getiri sağlamış oluruz arkadaşlar. E, teşekkür ediyorum tekrar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.